Ki. Çünkü şu anda koronavirüsünde önlemler bir Haziran'dan itibaren gevşetilmiş olsa da şu anda bütün benim gözlemlediğim kadar kıpırdatma zamanı. İnşallah kötü bir şeyler olmaz. Türkiye'de bunun kötü sonuçlarını şu anda görmeye başladık. Gevşemenin. Ben onu her zaman başından beri koronavirüsün de ileri doğru atıldığı zannedilen bir adımın her zaman aslında geri atıldığını belirtmiştim. Bu e, ileri attıklarını zannettikleri adımları attılar Türkiye'de. Son iki haftada sokağa çıkma yasağı yok. Ama gelecek hafta sonu mu olur mu? Ondan sonra sokağa çıkma yasağı olur mu? Zaten göreceğiz. Büyük ihtimalle çok yakında yine sokağa çıkma yasakları şunlar bunlar olacaktır. Ama bu arada yani bu İsveç'in sürü bağışıklık sisteminin benzerine dönmüş durumda olan birçok ülke vardı. Bunların arasında da Türkiye'de katıldı ve maalesef İsveç'in aldığı o kötü sonuçları alma yolundayız. Yani dünyada bir, bir yani ben de bilim adamıyım. Bilimsel bir deney gibi yapmış İsveç. Sonucunu almış. Sonuç felaket. Ama bu sonucu göre göre aynı sonuca gidecek şekilde hareket etmek vallahi akıl kârı iş değil. Bunu nasıl yaptılar? Buna nasıl gidiyorlar bilmiyorum. Ya tamam üç hafta gevşedin şimdi diyelim değil mi? Bir hafta daha hadi neyse süre var. Olsun. Ya üç haftada gevşemenle binlerce insanın ölecek. Yeniden yine iki üç ay gene önlemler alacaksın. Yani üç haftadaki karın ne oldu? İki hafta sonra millet piknik yaptı, eğlendi. E, içtiler, gezdiler. Ama orada yaşlılar, yaşlılar, yaşlılar ölecek şimdi. Nasıl ölecekler? Boğularak ölecekler. Ha, boğularak ölecekler. Yani buna bir Müslüman olarak izin vermek mümkün mü? Bile bile bu insanları ölüme gönderiyoruz. Ha, ne oluyor? Her gün on beş yirmi kişi mi ölüyor? Ya yirmi otuz kişi mi, kişi mi ölüyor? Ölüyor. Şu anlarda bin beş yüzlere çıkmış. E, dünkü e, on üç Haziran itibariyle bin beş yüze çıkmış rakam. Daha da fazla çıkacak mı? Çıkacak. E, eğleniyoruz. Şarkı türkü dinliyoruz. Gidip sahillere aman diyorlar gelsin yurt dışından turistler müristler. Yahu akıl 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 kârı işlemiyorsan turisti niye çağırıyorsun o ki? Hadi gurbetçi vatanı da gidecek. Hadi yabancının belki evi vardır orada gelip yatacak. Ya turisti ne yapacaksın sen ya? Yani Finlilerin sitelerini takip ediyorum. Ya diyor ki orada diyor maske takma zorunluluğu var mı? Var diyor Türkiye'de diyor. E diyor ben yüzüme maske takıp diyor nasıl diyor güneşleneyim diyor. Ha? Yani şimdi biz biz güneşli ben, ben, ben pek sahil turizmini sevmem öyle günü gidip güneşin altında yatmak. Ama düşün maske takmış yüzüne, bir yüzünün yarısı beyaz yarısı e, şey nedir o? Güneşten yanmış halde insanlar gelecekler Türkiye'den turist olarak gelip.
Ve bunlara yapacaksın sen e, havalanında işte bilmem test. Teste zaten çıkması, çıkmasa bile üç dört gün sonra çıkacak. Ondan sonra otelde çıktı. Oteli kapat. Sonradan bunları e, karantinaya al. Ondan sonra onları nasıl ülkesine geri göndereceksin? E, sosyal güvenlik anlaşman olduğun ülkelerle varsa onların e, kiler senin sağlık sisteminden güzel güzel yararlanırlar. Ama olmayan Finlandiya gibi bizim sosyal güvenlik anlaşmamız Türkiye ile yok. E, ne yapacak Finli turist orada? Gidecek hastaneye, dünyanın faturası gelecek ona. Burada gelecek sigortası öderse öder, ödemese bir kısmını. Adam mahvoldu. E, ondan sonra Fin devleti gönderecek uçak alayım, vatandaşımı nasıl alayım oradan geri yine uçakla uğraşacak. Zaten adamlar yani Finlandiya beş buçuk milyonluk ülke. Ne oldu? Mart ayında kırk elli bin kişi yurt dışındaydı. Özellikle İspanya, İspanya öteki taraflarda da öldüler alana kadar onlar geri. İspanya'dakiler zaten perişan oldular. İspanya'nın sağlık sistemi berbat. İtalya'nınki berbat. Fransa zaten çöktü sağlık sistemi. Bir Avrupa'da Almanya güzeldi. Onlar idare ettiler ve e, Almanya'da da aynı sayıda vaka olmasına rağmen diğerlerine göre ölüm ne oldu? Düşük onlara göre. Yani beşte altıda biri. Yani dört beşte biri Almanya. Çünkü niye? Sağlık sistemi güçlüydü. Sağlık sistemi güçlü olduğu zaman idare ediyorsun. Türkiye niye bu kadar e, iyi mücadele oldu bir de? Sağlık sistemimiz güzel, iyi olmasında. Ama sağlık sistemimiz iyi. Sağlık Bakanımız sağ olsun güzel bir yere getirdi bunu. Başta büyük hatalar yapıldı. Ama ne yapıyorsun şimdi? Adamı sırtından vuruyorsun ya. Yani adamı sırtından vuruyorsun. Adam ne yapıyor? Ağlar şekilde söylüyor. Diyor ki ben diyor önlem aldım ve göster, e, yaşlar eve tık tık diyor. E, yirmi beş yirmi yaş altında tık tık. Ne oldu? beş bine yakın insanımız ölmüş. on bin ölecekti. on bin kişi ne demek beş bin fazlası? Yani beş bin daha, daha da fazla. Şu anda önlemleri gevşettik. üç ay, iki hafta, bir hafta daha gider böyle. Gelecek hafta sonu büyük ihtimalle gene sokağa çıkma önlemleri başlar. Sonuçta ne olur? Binlerce insanın gene ölmeye başlar. Ne yapacağız? Yani deprem oluyor. Ne oldu? Biraz insan olduğu zaman yasımız edilir. Şey edilir. Ya bugün yirmi otuz insanımız her gün ölüyor. E bizim böyle rahat olmamamız lazım. Ne yapacak? iki üç kişi veya birkaç kişi gidip sahilde eğlenecek. Piknik yapacaklar. E, benim yaşlı amcam, dedem orada can çekecek yani. Boğularak ölecek onların zevkleri yüzünden. Ya biz Müslüman bir ülkeyiz. Biz Müslüman insanlarız. Bizim gelenek göreneklerimizde böyle yaşları terk etmek yok. İsveç bu hatayı yaptı, yaşlılarını unuttu. Ve şimdi diyorlar ki yaşlarımızı koruyamadık. O kadar insan ölmüş. Benim insanım niye ölsün ki ya? Ben niye onları öldüreyim ki ya? Ben niye yaşlımı öldüreyim ya? Bak Finlandiya korudu yaşlısını. Finlandiya İsveç'in yaptığı hatayı yapmadı. Huzur, huzur evlerine ve, e, ve tamamıyla giriş çıkış yasak. Yani sen ne kadar ne kadar e, torpilin olsa bile sadece telefon edebiliyorsun, içeri giremiyorsun. Yaşlıları evde kalın diyorlar. Ha yürürse sokağa çıkıyor, yürüyor, marketine gidiyor ama sen yaşlıya yaklaşmayacaksın. Torununu sevmeyecek.
Akrabaları yanına gitmeyecek. Böyle yaptı. Yaşlarını korudu. Ha ne oldu? Bunlar da gevşettiler önlemleri. Ama gene yaşlılar şey yapıyor. Biz de hadi sokağa çık. Git. Bizimki zaten durmuyor. Sokağa çık dediği zaman ilk gideceği yer torunun, oğullarının yanı. Veya da onlara diyor yanıma gelin diyor. E en kolay kimden başlıyor? Bulaşıyor. Onlardan bulaşıyor. Sen seninkini tutamıyorsun. İşte bu kadar emekler boşa gitti. Hani alacağımız sonuç belli. Ben yazdım, çizdim, konuştum. Ya sen Avrupalı turisti ne yapacaksın? Al, istemiyorlar bunlar turist göndermek Türkiye'ye. Haklılar mı? Haklılar. Ama bizde analiz yok. Yurt dışında e, senin diş temsilciliklerimiz var. Bilmem sivil toplum örgütlerin varmış. Şey yapmışsın nedir o, o kadar işte yurt dışı akraba topraklar mıdır? Nedir bilmem o U I T'de, U E D'dir. E, yani şimdi ona bir şey diyeceğim ama demeyeyim gene. Öyle örgütleri var. Bunlar tutup e, analiz yapıyorlar mı? Almanya'nın analizini yapıyorlar mı? Finlandiya'nın, başka ülkenin analiz yapıyorlar mı? Bunlar da niye oluyor? Niye bunların yöneticileri bize, bizim ülkemize göndermiyor diyoruz. Bak, bizim dediğimiz şu: Almanya Türkiye'ye turist göndermiyormuş. Hollanda Türkiye'ye turist göndermiyormuş. Hadi ben bir de ekleyeyim, Finlandiya'da göndermiyor, İsveç'te göndermiyor. Ya böyle bir şey yok. Adamlar diyor ki bak Fin- Finlandiya diyor ki şu anda on dört Temmuz'a kadar uzattı. on dört Temmuz'a kadar sınırlar kapalı. Yurttaşlarına diyor ki yurt dışına çıkmayın diyor. Ülke dışına çıkmayın. Çünkü diyor bizim sizi korumamız mümkün değil. Tavsiyemiz yurt dışına çıkmayın, yurt dışında kalın. Mümkünse ülke içinde de seyahat etmeyin. Ha, seyahat ederseniz de diyor sakın diyor komşu İsveç'e gitmeyin. Çünkü diyor milyonda en fazla ölüm oranıyla şu anda sistemleri nedeniyle dünyada batmış bir ülke. Anladınız mı? İsveç'e gitmeyin diyor. Almanya'ya gitmeyin diyor. İspanya'ya gitmeyin diyor. Fransa'ya gitmeyin diyor. İtalya'ya gitmeyin diyor. Ve bu arada Türkiye'de de gitmeyin tabii diyor. Ama giderseniz nereye gidin diyor. Oraya giderseniz diyor, onun, o dediği saydığım ülkelerden gelirsek karantina on dört gün kalır. Ama sen diyor şu anda iyi durumda olan Norveç var, Danimarka var, Estonya var, Litvanya, Letonya ve İzlanda var. Giderseniz bunlara gidin ama giderseniz diyor gene gitmemeyi tavsiye ediyor. İsveç ne diyor? İsveç de şu anda rahattı. Ya İsveç de diyor ki yine yurt dışına gitmeyi tavsiye etmiyor vatandaşlara. Almanya devletleri ne diyor? otuz bir Ağustos'a kadar gitmeyin diyor dışarı diyor. Avrupa topluluğu dışına da çıkmayın diyor. Çünkü Avrupa topluluğunda öyle veya böyle içinde bir sağlık sistemi, çalışan bir sağlık sistemi var. Tek devlet. Gitmeyin diyor. Türkiye'de ne diyor? Gitmemeyi tavsiye ediyorlar diyor. E ne oluyor? Gitmeme. Ama Alman vatandaşı olan Türkler gidebiliyor değil mi? Onlar da Almanlar da gidiyor onların. Onlar engelliyor mu? Engelleme yok. Tavsiye var. Tavsiye nedir? Engelleme nedir? Bunun arasındaki farkı anlamamız lazım. Bizde çıkıyor, Dışişleri Bakanımız diyor Almanya kararını bir daha düşünsün diyor. Sanki tek başına Türkiye'ye karar almış gibi. Orada çıkıyor bilmem U T D mi U E D D'nin başkanı Almanya'ya ayar verir gibi zaten onlar. Sanki şey nedir o? Sosyal toplum, sivil toplum örgütü değil de o ülkelerde kurulmuş. Sanki orada bir e, dışişleri şey, yabancı diplomat gibi. Ya oğlum sen, sen ülkene baksana adam ne demek istiyor? Almanca mı yok?
Ya ben bir de bakıyorum, Fince okuyorum, dinliyorum değil mi? İsveç'e İngilizceye bakıyorum ve düşünüyorum, analiz yapıyorum ve yazıyorum burada, konuşuyorum. Her tarafa iletmeye çalışıyorum Türkiye'dekilere de. Ya Türkiye'ye turist niye gelsin diyor. Senin için de sorun. O gön gittiği giden giden ülke için, Almanya için orada gidip geri mi getirecek onları? Tahliye edecek. Sen tahliye edeceksin onları. Diyeceksin abi bir, bir üç dört saat içinde diyeceksin e, sınırları kapattım. Çıkışta yasak, uçaklar durdu. Ne yapacak? O kadar insan mağdur kalacak orada. Bir defa kalmış. Finli'nin kırk elli bin kişi yurt dışında kalmış ya. Adamlar toplayana kadar öldüler onları. İspanya'da zaten sağlık sistemi berbattı. Oradakiler mahvoldular.